Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Balon challenge oynuyoruz.
Challenge oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün balon challenge oynuyoruz. Balonların içine çikolata, şeker ve bir tane oyuncak sakladık. O oyuncağı bulan yirmi puan, diğerleri beşer puan alacak. Evet, önce gözlerimizi bağlayalım çünkü bu çikolatalar gözüküyor. Bekleyin arkadaşlar, geliyoruz. Evet arkadaşlar, işte geldik. Bütün ışıklar kapandı değil mi çocuklar?
Evet.
Evet.
Hadi Zehra, Mustafa, başla dediğimde başlıyorsunuz. Sen sağ tarafa Mustafa, sen de sol tarafa biriktiriyorsun balonlarını.
Mesela burası oluyor.
Bir, iki.
Ben, ben buraya biriktireceğim.
Tamam, sen o tarafa biriktir. Sen de bu tarafa, benim sesimin olduğu tarafa Zehra.
Tamam.
Bir, iki, üç, başla.
Hemen. Benim koltuğun üstünde bir tane balon görmüştüm.
Başladı.
Onu yedim ilk önce. Nasıl? Burası mı?
Ben bunları bu tarafa atıyorum. Evet, evet, evet. Devam et, devam et, devam et Zehra.
Al bunu ben alayım. Bu içi boş. Nasıl da daha yanlışlıkla.
<laughs>
Ha bunu istiyorum.
Hadi, hadi, hadi Mustafa, çabuk ol. Zehra sen de, sen de, sen de.
Al bunu. Ya oğlum bana vuramıyorum. Al bunu ben alayım.
Hadi, hadi, hepsini topla, hepsini topla, fark etmez Mustafa. Sen şimdi e, içinde bir şey var mı diye fark edene kadar Zehra bir sürü topladı. Çabuk, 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 çabuk. Zehra, Zehra, Zehra çabuk ol.
Tamam, göremiyorum ben.
Yedi mi?
Mustafa hadi. Tamam tamam, ben bu tarafa getirdiklerini atıyorum. Hızlı ol, hızlı bak ama tekrar tekrar bakmak zorunda kalırsın Mustafa. Hepsini toplaman lazım. Oo, patladı.
Al onu.
Tamam, o senin olsun yine de. Ama onun içinden bir şey çıkmadı zaten.
Çıkmadı mı?
Çıkmadı.
Çıkmış gibiydi ama.
Çıkmış gibi miydi?
Evet.
Aa!
Evet, çıktı çıktı galiba.
Çıkmış çıkmış.
Şimdi yerde bir şey gördüm ben.
Gördün mü? Nasıl gördün?
Dokun gibi yani.
Nasıl gördün? Nasıl gördün?
Dokundum dokundum.
Hissettim mi demek istedi acaba? Hissettim mi demek istedi?
Dokundum. Evet, dokundum yani. Öyle.
Ben aldım tamam onu. Hadi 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 biraz çabuk ol.
Ay göremiyorum hiç ya.
Ben atıyorum bak.
Tamam sen at, ben bu tarafa alıyorum. Buralar doldu, çabuk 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 çabuk.
Al ben daha atıyorum.
Ay ben.
Al bir tane var.
Hadi gel bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Gel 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 Mustafa gel. Ne yapıyorsun? <laughs> Aferin sana Mustafa.
Bu, bu mu?
Harika harika hadi. Zehra çabuk ol. Zehra çabuk ol. Hadi Mustafa hadi.
Ben kaç tane toplamış? Çok mu topladı?
Çok topladı.
Ya onlar benim, onlar benim.
Ama ama bir şey söyleyeyim mi? Sen de çok fazla topladın. Sen de çok topladın.
Onlar benim ya. Tamam yakalamıyorum zaten. Zaten görmüyorum ya senin orada olduğunu.
Tamam tamam tamam.
Al şunu.
Ben ben ne abi?
Çünkü
<laughs> Mustafa, Mustafa sen daha fazla topladın ya. Zehra ne yapıyorsun? Hadi kızım. Ama onu Mustafa mı koymuştu?
ya.
Neyse neyse tamam hadi. Çok az kaldı hadi bakalım.
Ay ama bunları bunları şimdi ne diyorum.
Çok az kaldı. Neyse hadi. Tekrar bakmak zorunda kalırsın. Göremiyor musun? <laughs> Çok normal Zehra. Gözlerin bağlı ya. Hadi bakalım. Hadi son balonlar.
Bir tane kaldı değil mi? Kaldı mı başka?
Son balonlar bitiyor. Evet.
Bir tane, son mu? Bir tane mi kaldı?
Son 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 artık bitti.
Ben, ben gördüm, ben gördüm, ben gördüm bir tane.
Sen nasıl gördün ya?
Ay şey yani hissettim, aya, ayağım, ayağım dokundu.
İyi hadi bakalım.
Ah burada. Yeah. Açabilir miyim gözünüzü?
Dolu mu? Buldun mu doluyu?
Yok dolu, dolu değil bu.
Ee, neyse hadi bakalım.
Bitti mi?
Hadi gözlerinizi açın.
Tamam ben açıyorum.
Aa bir tane daha varmış.
Tamam.
Neyse bunun için zaten bu dolu. Oo!
Ay Zehra şu hale bak.
Ya.
Mustafa sen ne kadar çok topladın.
Ya şunlar benim olsun, boş zaten.
Zehra. <laughs> Boş ama onlar, niye alıyorsun kızım?
Şu benim olsun.
Ama onu, hayır onu Mustafa buldu.
<laughs>
Onu Mustafa patlatsa da onun hakkı.
Neyse hadi hadi.
Tamam bu kaç puan?
Hadi şimdi puanları hesaplayalım. Birazdan geliyoruz. Evet arkadaşlar, Mustafa'nınkini bu tarafa, Zehra'nınkini bu tarafa, dolu olanları ayırdık.
Arkadaşlar bunların hepsi dolu.
Zehra seninki çok mu ne? <laughs> Hadi bakalım bunları patlatıyoruz.
Hadi hadi bir bir tane var.
Evet, oyuncak kimden çıkacak acaba? Woo!
Bir tane.
Yani
Evet evet hızlı hızlı hızlı.
İlker.
neden düştü?
Tamam Zehra sen, sen Zehra senin kürdanını verir misin?
Ay armut bayanı çok kötü patlatıyorum ya.
Woo!
Evet. Ay elime yapacak.
Evet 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 evet.
Gofret.
Ben kürdanı buldum.
beş. Onlara hesap ediyoruz.
Güzel nerede ya?
Gofret.
Tamam tamam.
Ay sakın.
Oo!
Bir iki saniye versene kürdanını. Hayır.
Kürdanını ver ver.
Bir iki saniye sadece bir şey.
Kürdanını düşürdü.
Hmm.
Evet, oyuncağı kim buldu? Aa, oyuncak senden çıktı Mustafa. yirmi puan.
Kürdanımı ver. Kürdanımı ver.
yirmi puan.
Kürdanım nerede? Kürdanımı ver.
Zehra senin seninki biraz şeye girdi ya.
Ay yirmi üç.
Acaba kim kazanacak? Ee,
Ay oyuncak abim de ya. yirmi puan.
Hızlı hızlı patlat. Hızlı hızlı patlat.
yirmi puan evet. Biraz hızlı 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 hızlı.
Hızlı hızlı patlat.
Bu boş ya.
Sırasıyla patlat.
Boş mu?
Sırasıyla patlat.
Boş mu almışsın?
Evet boş bu. Gerçekten boş.
Sırasıyla patlat. Hemen hemen gel. Hızlı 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 yap.
Hadi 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 hadi.
Benim için işi dolu.
Evet, sayalım onları da, ayıralım.
Evet bunun içinde sakız var gördüm.
Ayıralım. Tamam, beş puan. Onların hepsi beş puan sayıyoruz.
Evet.
Evet, şuraya düştü.
Kesin ki benden çok ya.
Say bakalım hadi.
Oyuncak falan yoksa beş, on, on beş, yirmi, yirmi
beş.
On.
beş, kırk beş.
kırk beş. Evet. Zehra sende sıra.
kırk beş!
kırk beş mi?
Yemin ederim kırk.
Şaka yapıyorsun. Ay, berabere mi kaldınız?
Aa, benim bu vardı. Benim bu vardı.
Aa evet. O Mustafa'nındı. <laughs> elli.
Hayır.
elli. Yeah.
<laughs>
Hayır.
Hayır, benim o vardı.
Bu abimin değil, bu şey değil.
Hayır, o benim.
Hayır, o patlamıştı ya.
O benimdi.
Patlamıştı evet.
Ya.
Mustafa kazandı.
Yeah.
Her zaman iyilik kazanır.
Hey! <laughs>
Arkadaşlar.
Ve daha da kötülük tarafından bence.
Hayır ya, öyle demeseydin iyiydi. <laughs> Hadi bakalım, haydi bittik. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Evet.
Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye. Bye bye.